Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdine sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrel mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Al. Onunla konuşsam beni duyar mı? Anne, beni duyduğunu biliyorum. Ninem çok tatlı biri olduğunu söyledi. Seni tanımayı çok isterdim. Ben Margaret'ın annem olmadığını bilmiyordum. Gerçekten. Onu sevdim diye üzülmedin değil mi? Ama artık önemi yok. Onu hiç sevmiyorum. Biliyor musun? Ben hep annesine benzeyen çocukları kıskandım. Ama ben de anneme benziyormuşum. Fotoğrafını görünce dünyalar benim oldu. Sana bir sır vereceğim. Benim artık bir günlüğüm var. Ona duygularımı yazacağım. Her hafta gelip sana okuyacağım. Anneciğim, ben seni hiç tanımıyorum. Ama çok seviyorum.
Gel. Canım benim. Annen de seni çok seviyor. Ona söylemek istediğin her şeyi söyledin mi?
Hı hı.
Gidelim mi artık?
Gidelim.